Savunmada da yerleşemeyen bir Birleşik Devletler ve bunu hemen cezalandıran file önünde Ana Cristina ile Tayza ile Brezilya. Gabi serviste.
Aa!
Wong Orantes.
Yeah!
Şimdi Skinner. Avery Skinner. Dağıldı bu sette Birleşik Devletler.
Ya düzgün at. Düzgün başla.
Hey!
<laughs> Ya ne kadar gıcıksın.
Hey!
23-15.
Alamıyorum.
Gabi.
Servis başla, düzgün başla.
Plummer, Avery Skinner. Jordan Thompson, Miami.
Ne yapıyorsun ya?
Ayağımdan döndü. Vallahi yere değmedi.
Bu kez iyi hücum edemedi Brezilya. Wong Orantes, Avery Skinner. Skinner etkili bir smaç gelmedi. Roberta bıraktı.
Yeter.
Şimdi Rosa Maria blok. Birleşik Devletler'de blok. Sayıyı da getiriyor.
Yeah!
Normal topla mı oynasanız acaba?
Aynen normal topla oynayalım.
Yolunu kesiyor burada. Ogbogu. Sakatlıktan dönen Carlini kenarda.
Ne yapıyorsunuz ya?
Drews oyunda.
Refleks.
Yine Poulter serviste şimdi.
Mahalle maçına çevirdiniz.
Jordan Poulter.
Refleks.
Naomi karşıladı. Roberta 3 metre çizgisinin gerisinden. Gabi'nin smacı.
Ben blok yaptım.
Wong Orantes. Bu kez Drews. Blokta yumuşadı top. Arka alanda yetişti Roberta.
Aa!
Naomi yükseklik kazandırdı. Rosa Maria bloku hemen.
Olmaz, filede kaldı az önce. Kaybettim Murat.
Yine bloğa takılıyor Rosa Maria Brezilya.
Aa!
Yeah.
Al sen başla.
Avery Skinner orada.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Kepçeleme kepçeleme.
Ben hiç kepçelemem.
23-17 avantaj hala Brezilya'da.
Hı hı.
Naomi manşeti aldı ama file önüne geldi top.
Evet. Bu oldu. Bu Aresa'yı yaptı.
Hata devamında sayı Brezilya'nın değil Birleşik Devletler'in.
<laughs>
Üst üste sayılar set sonunda Birleşik Devletler'den.
Aa, çok iyi.
Sete sadece 2 sayı uzaklıkta Brezilya.
Senden. Arya'dan. Arya'nın eline değdi. Hocam, hocam.
Onu istiyorum. Onu istiyorum.
Şu anda kamerayı durduramam.
Eline değdi.
Ay bir dakika.
İlk seti 25-23. Amerika Birleşik Devletleri kazandı. Zé Roberto şimdi
Sayı oldu, sayı sayı, ağlama Muratçım, ağlama, sayı oldu.
Al robota git.
güvenli bir şekilde bitirmek istiyor elbette. Ama ritmi kaybettiler, ekranlara da yansıyor.
Niye hep ben atıyorum?
Niye hep ben atıyorum?
Özellikle Rosa Maria üzerinden
Dışarı vurdu. Dışarı vurdu hocam.
etkisiz hücumlar izledik Brezilya'da.
Dışarı vurdun.
Yeah.
O...
Servisi kullandı Jordan Poulter,
Refleks.
Çocuğun dikkati dağıldı.
Naomi manşeti aldı. Ardından da Tayza set sayısını getiriyor Brezilya'ya.
Refleks.
Al sen başla.
Tayza Daher serviste.
Yiyorsun baba.
Karşıladı ama istediği gibi değil Plummer. Organize olamadı Birleşik Devletler, kötü manşetler devam etti. Gavi şimdi Roberta, Ana Cristina üzerinden hücum etti Brezilya ve
Sayı.
Böyle bir oynayış şekli yok yalnız,
getiriyor Brezilya'ya.
Yok.
farkındasınız değil mi? Ne yapıyorsun ya?
Durum şimdi 1-1 oluyor. İlk seti 25-23 Birleşik Devletler kazanmış ve turnuvada ilk kez set vermişti Brezilya.
Al televizyona atıyorum.
Oo, bu güzeldi ama.
Yeah!
Şimdi durum 1-1 oldu.
Hocam benim sağıma gidiyor.
Bu nasıl bir oyun? Biri bana anlatabilir mi?
Bu nasıl?
Daha sağda böyle.
Buse Naz Çakıroğlu gelecek şimdi. Buradan altın madalya alarak gitmek istiyoruz. Artık son bir adım. Haydi diyoruz Buse Naz Çakıroğlu. Gerçekten müthiş bir heyecan bu. Tarihi bir an. Evet işte bu sağlı sollu gitti rakibin üzerine. Bir sol daha, bir sağ, net bir sağ, bravo.
<laughs>
51 kilogramda kadınlarda Buse Naz Çakıroğlu
Adamın yüzüne yüzüne atıyorsun.
Bana ne? O da bana yapıyor.
ikinci oluyor. Gümüş madalya kazanıyor.
Elini böyle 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 böyle.
Bu da büyük bir mutluluk. Olimpiyat heyecanı yine TRT Spor'da yaşanacak.
<laughs>
Ama daha o yerine gelmedi. Sayı tekrarı.
Ya anne şöyle yap.
Olimpiyat oyunlarında yarı final heyecanı TRT 1'de yaşanıyor.
Şöyle yap. Öyle yapınca oluyor. Bu sayı tekrar demek.
Tamam.
Paris 2024'te tarih yazarak yoluna
Bu sayı tekrar değil, sayı aldı.
Al.
devam eden gururumuz A Milli Kadın Voleybol takımımız yarı final maçında İtalya karşısına çıkıyor.
Evet, pas çalışır mısınız?
Nefeslerin tutulacağı bu dev mücadelede tüm Türkiye tek yürek.
Sıyırdı yalnız ha.
Bu birazdan şeyi indirecek.
Haydi filenin sultanları, size final yakışır.
İndirmez, indirmez.
3 yaptı hocam.
Türkiye-İtalya maçı bugün saat 21'de TRT 1'de.
Hep şikayet, hep şikayet Murat ya.
Hayır.
Hocam oraya değil.
<laughs>